E, mücbir sebep hali, verilmesi gereken vergi beyannameleri ve bildirimlerin verilme sürelerini, bu beyanname bildirimler üzerine tahakkuk eden vergilerin ödeme sürelerini, deprem tarihinden önce tahakkuk etmiş ödeme süresi mücbir sebep hali ilan edilen süreye rastlayan her türlü vergi, ceza, gecikme faizinin ödenme süresini, iki bin yirmi üç yılı motorlu taşıt vergisinin ikinci taksitinin ödeme süresini ve iki bin yirmi dört yılı motorlu taşıt vergisinin birinci taksitinin ödeme süresini, deprem tarihinden önce ikmalen, nesyen veya idarece tarh edilen vadesi mücbir sebep halinin başladığı tarihten sonraya rastlayan her türlü vergi, ceza, gecikme faizinin ödenme süresini kapsamaktadır. Yani eğer bir Eylül sabahı mücbir sebep bitmiş olursa, umuyorum ki bu hatayı yapmayacak siyasi iktidar, e, bizim vatandaşımızın neyle karşılaşacağının e, tarifi burada. E, mücbir sebep halinin sona ermesiyle otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi dört günü itibariyle sona erecek mücbir sebep halinin sona ermesiyle yukarıdaki maddeler halinde bahsedilen tüm borç vergiler tahakkuk edecektir. Yani e, basınımız da bu konuyu çok çok iyi işleyecek. E, insanların başına ne geleceğini şimdiden ikaz etmek zorundayız. Olağan dönemler için yayınlanmış yasa ve yönetmenliklerin asrın felaketi diye adlandırılan altı Şubat depreminin yarattığı sıkıntıların, sıkıntıları gidermesi beklenemez. Bölgenin ihtiyacına dönük yasa ve yönetmenlikler acilen yayınlanmalıdır. Biz hep bir isim takmıştık, özel afet e, kapsamı. Ha, siyasi kurum bunu beğenmez, başka bir isim takar ama buna son derece ihtiyaç vardır. Depremde en çok etkilenen il ve ilçelerde, özellikle ilimizde mücbir sebep süresi mutlak surette uzatılmalıdır. Deprem illerine özel teşvik düzenlemeleri hayata geçirilmelidir. Deprem illerinde küçük esnaf ve serbest meslek erbaplarına destek verilmelidir. Deprem illerinde iş yeri kira ödemelerinde vergi indirimi getirmelidir. Deprem zede işletmeler S G K ve Bağkur prim muafiyeti getirilmelidir. Depremzede işletmeler personel istihdam desteği sağlanmalıdır. Deprem bölgesinde faaliyet gösteren işletmelerin enflasyon düzeltmesi uygulamasından muaf tutulmalıdır. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani deprem illerinde mükellefler için yedi bin yedi yüz kırk sayılı kanun yapılandırma kapsamına girmeyen vergi ve S G K prim borçlarını talep eden tüm mükelleflere hiçbir kıstasa tabi Tutulmadan belirlenecek taksit sayısı örneğin on iki ay faizsiz veya düşük faiz oranlarıyla taksitlendirilebilmelidir. Deprem bölgesinde mükellefler için sermaye kaybı, borca batık olma durumuna ilişkin yeni düzenlemeler hayata geçirilmelidir. K G F yani Kredi Garanti Fonu etkin bir şekilde kullanılması gerekmektedir. Deprem illerinde mükellefler ile bunlardan alım yapan mükelleflerin K D V iade süreçleri hızlandırılmalıdır. Deprem illerinde mükelleflerin zayi belgesi müracaat süresini uzatması, zayi olan defterlerin noter onayının yapılmamasının sağlanması, takdir komisyonlarının etkinliğinin arttırılması sağlanmalıdır. Arkadaşlar bu olmazsa olmaz bir madde. Yani zayi belgesi müracaat süresinin uzatılması. Deprem nedeniyle araçları hurdaya ayrılan bu araçlar yerine yeni araç teminlerinde Ö T V, K D V indirimi uygulanmalıdır. Görüyorsunuz hepimiz gözlerimizle çıplak gözle gördük pert olan Antakya çıkışındaki araçları. Vergi terkinin müessesesi çalıştırılmalıdır. Damga vergisi, emlak vergisi, M T V, Ç T V, harç, ücret vesaire mali yükümlülükler belli bir süre alınmamalı veya indirim uygulanmalıdır. Deprem illerinde bulunan mükellefler ile burada yeni yatırım yapacak mükellefler için amortisman oranları yüzde elli arttırılmalı ve uygulanmalıdır. Deprem, deprem illerinde bulunan mükellefler için basit usul uygulamasına ilişkin hadleri beş yıllık süre için yüzde yüz arttırım uygulanmalıdır. Gelir vergisi kanununda yer alan bazı indirim ve istisnalara ilişkin yararlanma koşulları kolaylaştırılmalıdır. Deprem illerinde bulunan gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri için vergi oranları indirim, indirimli uygulanmalıdır. Deprem bölgesinde gerçekleştirecek konut teslimleri indirimli K D V oranı uygulanmasına devam edilmelidir. Mali müşavirlerin beyanlarını doğru verebilmesi adına depremde zarar gören işletmeler için uygulanacak işlemler için açık ve net bir yol haritası belirlenmelidir. Deprem bölgesinde çalışacak kamu görevlilerinin ücretleri motivasyon artıracak şekilde düzenlenmelidir. Deprem sonrası yeni yapılaşmayla ortaya çıkabilecek mülkiyet hukuku sorunlarının özel çözümler sağlanması elzemdir. Bütüncül bir kent planı ile alt ve üst yapılar planlanmalı. İlimizde yaşayan tüm halka yaşanabilir bir şehir oluşturulmalıdır. Hikmet Çiçin, Antakya Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı.
Aziz Fatih Yılmaz, Hatay Esnaf Odaları Başkanı, Jale Marufoğlu, Hatay Serbest Muhasebeciler Odası Başkanı e, imzasıyla ve inanıyorum diğer tüm sivil toplumun da bilgisi ve desteğiyle bu basın e, bültenini yayınlamış olduk efendim.